Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yavrucağızım sıkma bir giriş yapıyoruz. Bugün sizlerle birlikte bir işte bir bir zamanlar oynadığım bir oyun vardı arkadaşlar ilk videolarımda. O oyunu oynuyoruz yeniden. Yanımda kim var? Yanımda Emre var. Evet Emre, kendini tanıtır mısın?
Merhaba arkadaşlar, benim ismim Emre. Bugün sizlerle birlikte Combat beş miydi, ismini tam hatırlayamıyorum ama o oyunu oynayacağız.
Bu arada Emre benim Emre benim abim olur.
Bakalım yenebileceğiz mi?
Kendisiyle birlikte bugün bir şeyler yapacağız artık, nasıl oynayacaksak. Hemen oyuna geçtik. Oyun biraz sessiz arkadaşlar, kusura bakmayın. Bu arada e, sıkma Emre, dürbünü açıp sıkmam lazım. Yoksa sıkmıyor.
Bilmiyorum. Neredesin?
Şu aşağı yoldayız biz. Gel.
Yukarı yoldan bu yana boss geliyor.
Boss mu? Aldınız mı?
Aldım.
Gel abi, bak ben ha buradayım, gel. Gelin abi. Selam arkadaşlar yazayım şöyle. Selam yazdım.
Yukarıda yukarıda.
Evet, bayağı bir yukarıdalar herhalde. Şurada da var gibi sanki. Evet, Emre aldı. Da. Nerede bunlar abi? Ha, niye çıkılmıyor?
Çok yüksek değil mi?
Çok yüksek, çok yüksek. Evet, geliyor, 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 geliyor. Niye bu kadar az acaba ya? Zombi sayısı.
Yukarıdan gelen var, arkamda.
Şu an. Şöyle şarjörleri yenileyelim. Buradan geliyorlar. Gelin abi. Hiçbir şey olmuyor. Aşağı inelim. Işıklarınızı yakın abi. Bu yana doğru gelin. Bu arada arkadaşlar böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Yani burada bir uğraş var arkadaşlar. Çünkü yani sürekli bir video işinde olduğumuz için.
Hani oğlum bu zombilerle? Geliyorsun değil mi Emre?
Önümüzdeler var.
Aynen önümüzdeler. Boss gelebilir, dikkatli ol. Ulan. Önüme çıktı. O bendeki silah güzelmiş. Ne ki bunun mar markası diyorum ya. Sanki araba markası gibi. Ne ki bu silahın modeli? Arkadaşlar yorumlara yazın. Ben bilmiyorum ama.
Geldi.
Boss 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 boss. Oo. Öldü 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 öldü. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Öldü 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 öldü. Ee, şuradan biri gelecek. Şuralardan. Şuradan geliyorlar. Sanırım.
Arkamda biri var.
Arkamda mı?
Yandı. Şu anda
Gelin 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 gelin. Yürüyün yürüyün.
Buraya dikkat et.
Bu arada Emre, bu videoların daha çok gelmesi için ne yapmamız lazım?
Tabii ki de like atmaları lazım.
Ve
Abone olun.
evet. Bu arada yukarıda fener var, gördün değil mi? Onu yakabilirsin. Emre önden giderek hiçbir zaman zombi soymuyoruz diyor. Zombi alamadı hiç. Bu arada arkadaşlar zombiler zaten yüz kişi oluyor. Zombi ya bunu easy ve hard'la değiştirebilirsin. Ben e, birazdan bir daha bir el daha açacağız. Bu sefer hard yapacağız. Bakalım hard'da da bu kadar kolay olacak mı? Sanmıyorum çünkü easy'de oynuyoruz oyunu şu anda. Ama yani bilmiyorum. Daha otuz iki kişi var. Ne bu? Çanta buldum. İki çeşit silah var.
Cephan, cephane o çantayı.
Ha, çanta dediğimiz cephaneymiş arkadaşlar. Hani ben bilmiyordum. Daha yeni öğreniyorum. Çünkü oyun arkadaşlar eskisi gibi değil. Güncellemeler gelmiş. Yeni bölümler ve yeni silahlar gelmiş. Yeni silahları da test edeceğiz. Bakın burada bir cephane daha var. Cephane yoksa Emre alabilirsin buradan.
Çok
Niye hiç zombi yok ya? Easy yaptığımız için mi acaba?
çok az zombi var.
Hard yapınca böyle iki yüz üç yüz oluyordu ya. Senin kullandığın silah ne? Oo. Emre kullandığı silaha bakın. Gel Emre bir göster bakayım. Görüyorsunuz arkadaşlar. M altmış herhalde bunun markası. Tam bilmiyorum. Ben niye buna sürekli marka deyip duruyorum? Sanki araba marka. E girdiğimiz yerden aynı geri çıkıyoruz. Buraya girdik ya Emre biz.
Ama burada zombiler var.
Nereden geliyor? Orada mı? Aşağıda.
Evet.
Girdik biz buraya.
Girdik ama tekrar zombiler.
Hmm.
Hayır, buraya giremedik, girmedik. Böyle kutular yoktu.
Bu ikinci yer mi? Vardı ya sanırım. Yok mu?
Hiç kutu yok.
Boss mu? Hadi. Boss gibi gördüm çünkü.
Aa, burada var var var.
Biraz da bize bırak da. İstersen yine de. <laughs> Çünkü hiç zombi kalmadı.
Aç o zaman. Hard aç.
Bir dahaki bölümde hard açacağız yani.
Ha, buraya.
E arkamızdalar.
Evet, arkada var.
Arka bitti.
Ve girdik. Yine girdik.
Girdik ya buraya.
Senin orada bir kişi olması lazım. Yok. Harita yanlış gösteriyor neden?
Haritada bir şeyler oluyor ama ne ben de anlamadım.
Büyük ihtimalle üstümüzde olabilirler.
Buraya girdik ya, hatta çıktık ya buradan. Bitirdik. Bot aldı hemen. Bu arada şu arkadaşlar, şu arkamızdan gelen bot, o sadece yardım ediyor. Abi niye hiç zombi yok?
Son iki zombi kalmış. Ben başka yere doğru gidiyorum. Belki o tarafta var. Bir zombi ve kırk saniyemiz var.
Hadi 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 hadi, son zombi nerede? Aha öldü. Sen mi öldürdün?
Hayır.
Ee, nasıl öldü bunlar?
Bot öldürmüş.
Ha, Venom öldürdü, Venom.
Ben öldürmüş.
Evet arkadaşlar.
Tabii ki de artık.
E, Mike Man diyoruz arkadaşlar hemen. Hemen. Create. Hemen buradan ismini. Benim ismimi biliyorsunuz arkadaşlar. Benim ismim Süleyman. Hemen suya koyayım. Şimdi Forest. Survivor. İşte bunu hard yapacağız arkadaşlar. Bu sefer ee, ha, niye almadı bunu? Arkadaşlar küçük bir sorun oluştu. Hemen sorunu çözüp geliyorum. Evet arkadaşlar, sorunu çözdük. Ve e, oyuna yeniden giriş yaptık. Bu sefer hard bir şekilde girdik. Buradan gördüğünüz gibi bir sürü silah var. Şöyle göstereyim size. Böyle silahlarımız var. Biz hemen şuradan şöyle makineli tarzı bir silah alalım. Bu şekilde aldım bir tane silah.
Evet. yüz elli kişi var. Fazla bir e, sayı artmadı. elli kişi sayı arttı. Gelin Emre. Ha, gel Emre. Kimse yok. Aha geliyorlar. Geliyorlar da nereden geliyorlar? Arkadan geliyorlar. Gel gel.
Oo, bu sefer gelen var.
Oo. Görmedim. Evet lan. Oğlum arkamızdan da geliyorlar. Oha koşuyorlar lan. Hard diye mi koşuyorlar acaba?
Olabilir. Ama şu an heh. Bitiriyorum var.
Oh, oh. Çok zor be.
Altta biri var. Heh. Öldü. Arka, arkadan geliyorsun.
Oyunda. Oo, boss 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 boss.
Altta bitiriyor var.
Oo, bizi öldürecekler, öldürecekler. Arkamızdan da geliyorlar.
Hayır ya. Çok kötü yere geldik. Hayır.
Öldün mü? Aa, beni de öldürdüler. Abi iki tane boss geldi resmen. Gördünüz değil mi arkadaşlar?
Görüntüde gösterebilir.
Bakın arkadaşlar şu zombi gelmiş yeni. Yoktu bu böyle bir şey. Bu da boss sanırım. Ee,
E, şu an geri doğmamız gerekiyor bence.
doğmayacaksak. Sonra acaba botlardan bir, bir kişi kaldı mı?
Hmm. Şimdi herhalde. Oo, öldürüşünü izledin mi? Adamı tutan biri var şu an.
Oh, zombiler kazandı arkadaşlar.
Evet.
Bu el bayağı zordu.
Bu el bayağı.
İyiydi ama oyun yani oyuna bakarsan oyunda pag, pag olarak var yani var ama biz bir el daha atacağız.
Next
Yani next round diyoruz. Round iki dedi gördüğünüz gibi. Evet.
round ikide iyi oynayacağız.
Ee, round ikide inşallah Allah'ın izniyle güzel oynayacağız. Şöyle bir gidelim.
Ayrılmadan oynayalım.
Gelin. Gel abi gel. Tam burada duralım.
Bu en baş en başta duralım, evet.
Buradan gelecekler zaten. Burada bekliyoruz arkadaşlar zombilerin gelmelerini. Şöyle dolanabiliriz buraları. Buraya gel abi buradan ama gelme, boş ver boş ver, burası iyi değilmiş. Ee, aha geliyorlar. Ses var ama. İnelim aşağıya gelin. Aşağıya inelim.
Aha geliyorlar ama bu yandan bu yandan bu yandan.
Geliyorum, geliyorum.
Of! Lan adamların üstüne yürüdüm resmen. Buradan geliyorlar, buradan buradan.
Yardım edin, buraya gelin.
Emre'de de sıkıntılar var. Emre'ye de geldim.
Burada durursak
Burada durursak birinciliğe doğru yol alırız. Yavaş yavaş geliyorlar.
daha başlamadılar çünkü. Çok sakat bir yerdesin.
Daha yüz otuz bir kişi var.
Sağından gelen olabilir.
Sağda iki kişi olduğu için ben sıkıntı yapmıyorum. Aşağıdan da geliyor. Boss geliyor aşağıdan. Aa, boss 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 boss.
Biri aldım.
Aldık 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 aldık. Keşke şu adam gibi bir kalkan alaydık kendimize. Bakın bu arkadaşın boss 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 boss.
Boss geldi.
Hem de iki tane boss.
Mermi bitti.
Eyvah, benim de bitti.
Bizim adamı tuttu. Biri.
Aa, şarjör.
Kurtardım adamı.
Oo, ne oluyor lan?
Boss geldi, boss.
Benim de koskoca bir boss geldi. Adamın arkasında, adamın arkasında. Bu arada ee, ses çok. Biraz daha kısayım. Aa, buradan boss geldi.
İki tane.
Lan nişan al. Oo.
Mermi dolduruyorum arkadaşlar. Sıkıntı
Aa, lan düştüm aşağıya, aşağıya düştüm.
Yardım edin, çıkın yukarı. Hayır ya.
Aşağıya düştüm, aşağıya düştüm.
Yukarı çıkın.
Ah be.
Ee, bu sefer iyi oldu çıkanlar.
Son bir kişi kaldı burada.
İki kişi var.
Hatta iki kişi var, pardon.
İkisinin de canı az.
Biri gitti. Player'ı aldılar. Şu Çinli de gidecek herhalde.
O pompalıyla
Evet, adamı aldı. doksan bir kişi var daha abi. Hayatta öldüremez bence.
yaşayamaz.
Bence yaşayacağını sanmam ama yaşayabilir yani. Küçük düşürmeyelim adamı yani.
Hayır hayır. Dayanması imkansız.
Yani. Arkadaşlar bayağı zor. Yani niye böyle çok kötü oynuyorsunuz diye demeyin. Zor arkadaşlar. Zaten silahlar öldürmüyor ki bossları. Silah yok mu? Aa, yere taramalı döşedi.
Şu an evet, bakalım.
Evet, adamı da alacaklar gibime geliyor ama almayabilirler çünkü yere falan taramalı döşedi. Taraması bitti.
Yandan geldi. Bir tane boss geliyor gördüğünüz gibi.
Feneri, feneri açarak gösterebilirsin. Belki daha net olur.
Gördüğünüz gibi boss zehir attı adama. Arkasından tamı tamına üç boss geliyor adamın. üç tane boss. Biri tutan boss, biri adamı aldılar arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Evet. Ve yenilgiyle ayrılıyoruz.
Abi neden böyle oluyor ya? Arkadaşlar gördüğünüz gibi on iki kill almışım. Ee, Damage dokuz yüz, ha pardon, dokuz bin üç yüz on. Round üç yani. Ay.
Bu da büyük bir ihtimal son roundumuz olacak. Ama bakalım.
Şöyle bir A K kırk yedi alıyorum. A K M diye diyebiliriz. Bakalım. Evet, güzel çıkıyor. Abi ayrılmayalım. Bak ayrılmayalım. Ayrıldık mı böyle oluyor zaten.
Aynen öyle. Burada beklesek olmaz. Burası
Adamlara ben yazıyorum hemen buradan. Burada durun. Tabii Türk değil kesin.
ama adamlar Türk değil.
Çinli anlamayacak ama player belki Türk olabilir. Çünkü isim belli etmemiş.
Bot da olabilir.
Burada durun dedim ben. Ama durmuyorlar tabii ki.
Bana cephane lazım.
Bu arada Emre senin sesin acaba izleyicilere gidiyor mu? İnşallah gidiyordur. Hani abi zombiler? Ha geliyorlar.
Geliyor, geliyor.
Tepedeler, tepedeler. Tamam, birini, bir tanesini. Boss geliyor, boss geliyor, boss geliyor. Tutan, tut, tutan boss geliyor. Diyemedim. Oğlum lan.
Aldım onu.
Beni tuttu, beni tuttu.
Gel buraya yanıma.
Aa. Benim oyun biraz kastı. Niye böyle oldu? Aa. Oo Emre boss, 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 boss. Tutan boss, tutan boss.
Beni tutuyor.
Abi.
Beni tuttu.
Dur, dur sıkacağım, sıkacağım, sıkacağım. Benim arkamda da boss var ya.
Hayır ya, beni öldürüyorlar.
Emre'nin canı çok az kaldı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Kırmızı yanıyor. Emre canın çok az, kırmızı yanıyorsun.
Ama can basma diye bir şey koymamışlar oyuna.
Abi oyun çok zor be. Arkadaşlar bu arada bu son roundumuzdu.
Al.
Ya arkadaşlar görüyorsunuz yani oyuna bir şey diyemem abi. Oyun bayağı zor hard'dayken. Zaten oyunu hard'da oynadım mı böyle olur yani. Eğer bir round daha oynatırsa son bir round daha oynatıp oynayıp e, bölümü artık kapatacağız. Çünkü video çok uzun oldu.
Sen öldün mü?
Beni öldürdü ya. Beni şu şu boss öldürdü. Şunu. Şundan öldürdü beni.
Hepinizin canı az Emre. Üst, yazınız kırmızı yanıyor.
Evet.
Hepinizin canı az şu anda. Aşağıdan bir boss geliyor aşağıdan.
Oo.
Bir tane zombi geldi buradan.
Al şunu abi.
Taramalı döşedi adam buraya. Tepeden izliyorum ben sizi. Aşağı merdivenin oradan boss geliyor. Bir sürü zombi geliyor. Yerden sürünen falan geliyor.
Hayır hayır hayır, mermim. Mermim bitti ya.
Gördüğünüz gibi abi şunların tipine bakın.
Oyun çok zormuş.
Oyun bayağı zor arkadaşlar. Yani öyle gözüktüğü gibi değil. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Gaming Emre otuz bin tane zombiye hasar vermiş. Ya otuz bin tane zombiye derken şöyle mesela elli, elli tane zombi öldürdü mesela.
otuz bin hasarım var.
O otuz bin hasar vermiş o zombilerden hepsini. Anladınız mı arkadaşlar? Arkadaşlar bir round daha oynuyoruz. Bu son olacak eğer ölürsek tabii. Ölmezsek belki bir daha oynarız, bilmiyorum. Ama çok zor be arkadaşlar.
Bu el son.
Aynen bu yer son ya.
Maalesef.
Kusura bakmayın.
Ee, bir dahaki videoda bunun bir değişik hard değil de başka bir modu daha var.
Bir dahaki videoda evet.
Onu deneyeceğiz arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada tek bu bölüm yok. Bir sürü bölüm var.
Evet, başka bölümlerimiz de var. Biz şu an next round dediğimiz için böyle arkadaşlar.
Ya bazen arkadaşlar ne oluyor? Daha hani sorun oluştu dedim ya arkadaşlar. Sorun neydi? Şöyle oluyor arkadaşlar. Oyun bir kafayı yiyor. Neden oluyor ben de bilmiyorum. Ee, bölüm yaratmayı yaratmıyor yani bölüm. Yani bölüm yaratmıyor. Oyun kafayı yiyor. O nedenle biz de geç kalıyoruz. Böyle işte sizi beklettik bir beş dakika on dakika bizi ayar çektik. Sonunda bölüme girebildik. Onda da zar zor girdik. Arkadaşlar bir daha
Geliyorlar. Geliyorlar bizim adamların oradalar.
Arkadaşlar bir daha söyleyeceğim. Böyle videoların gelmesi için kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Sanırım bu taraftan gelecekler.
Sol taraftan gelecek var ve sağdan boss geliyor.
Boss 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 zehir attı, zehir attı. Zehir attı.
Maalesef arayan oldu.
Maalesef biri aradı bizi.
Boss var dibinde. Tamam, onu aldık. Şu an mermi yeniliyoruz.
Boss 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 zehir attı.
Geldim, yardıma geldim. Mermi yeniliyorum şu an.
Arkadan gelmiş. Vuruyor vuruyor. Bot geldi arkadan.
Diyorum bosslara.
Bak gene öleceğim ben. Gene öleceğim.
Mermi mermi. Heh, geldi mermi.
Hadi.
Aldık o boss'u. Bizim oyuncular nerede?
Sen bu tarafa bak. Sen bu tarafa bak.
Bizim oyuncular ölmüş herhalde.
Sanırım ölmüşler onlar.
Ben sol tarafa bakıyorum.
Hadi Emre, bu eli alabiliriz. Sen buraya bak. Ben şuraya bakıyorum. Bizim diğer oyuncular ölmüş herhalde arkadaşlar. Çünkü bir sürü zombi geldi.
Hayır. Herhalde ölmemişler çünkü hala dört yazıyor.
Evet, aynen.
Bunlar demek ki haritadan uzaklaşmışlar şu an.
Başka bir yere gittiler herhalde.
Yanımızda değiller. Onlar soldan gitti.
Bu arada videomuz yirmi iki dakika olmuş. Ama yani sizin için değer. Emre abi sen neredesin? Ha, tamam. Ee,
E bu adamlar bu kadar adam almış olamaz.
geliyorlar, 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 geliyorlar.
Ha, yeni geliyor, yeni geliyor.
Şuraya yaklaştıkça bir sayı artışı oluyor. Geliyor, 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 geliyor.
Arkandan gelen var.
Bak sen şu tarafa bak. Sen şuraya bak, sen şuraya bak.
Soldan gelen yok.
Ha, gelirse diye dedim ben.
Büyük bir ihtimal bizim adamlar soldan gittiği için sol taraftan gelen yok.
Ah, pompalı sesi var. Bizim adamlar burada herhalde. Pompalı sesi alıyorum bir. Emre buraya doğru gel. Bizim adam burada, gel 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 gel. Adamlar burada, gel. Heh, gel. İkisi, ikisi de burada. Hiçbiri ölmemiş. Boss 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 boss.
Hayır, yerde yürüyen. Yardım et, yardım et.
Geldim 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 geldim. Geldim geldim geldim. Canın yarıya düşmüş Emre.
Yerde yürüyen var.
Aldılar aldılar, sıkıntı yok. Boss geldi, boss geldi, boss geldi. Boss bana saldırıyor, boss bana saldırıyor, öldürecek beni.
Mermi. Şurası daha açık ya. Burada bekleyelim. Sağdan gelen var. Boss, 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 boss. Bir tane boss vardı. Birini aldık. Bir tane.
Benim adam şarjör dolduruyor. Aha, bizim adamın biri öldü. Bizim adamlardan ölen oldu.
Evet. Gördüm de. Senin de canın çok az.
Bana biri vuruyor. Kırmızı mı yanıyor?
Soldan boss gelmiş. Aldım.
Kırmızı mı yanıyorum ben?
Aynen. Aa, bizim adamı.
Adamı tuttu, adamı tuttu, adamı tuttu. Hadi şarjör. Lan.
Tuttum, adamı kurtardım. Adamı kurtardım.
Ah.
Evet.
Tamam tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Soldan gelen var. Boss var.
İki bot.
İki boss'ta.
Aa, mermi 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 bitecek benim.
Hadi. Tamam aldık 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 aldık.
Evet.
Tam yirmi altı kişi kaldı.
Şarjör yerine.
Dayanabiliriz. Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Şarjöre ihtiyacım var.
Sağdan bir kişi geliyor. Arkanda arkanda adam vardı.
Bizim adam öldürecek, bizim adam öldürecek.
Evet. Şeyden gelen var sağdan bot.
Boss geliyor, boss geliyor. Ah be, öldüm ben. Beni öldürdüler Emre. Dayanın. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bayağı dayandık. Şu şekilde köşede sıkıştılar bizim adamlar. Ama sekiz kişi kaldı. Alırlar gibime geliyor.
Yerde sürünen hayır.
Aa gitti. Emre alacak seni Emre. Yere sık, yerde yerde. Canım bir piski Emre. Boss geliyor. Hadi Emre dayanabilirsin hadi.
Mermi.
Hadi Emre, hadi Emre. Son bir kişi Emre. O da boss geliyor. Hadi.
Mermi. Hayır ya.
Hadi.
Ölmüyor.
Neden ölmüyor bu? Tamam.
Evet.
Yes. Evet arkadaşlar aldık. Gördüğünüz gibi ben öldüm ama sıkıntı yok. Gördüğünüz gibi elli yedi bin hasar vermişim ee, zombilere. Bugünlük videomuz bu kadardı. Bir dahaki videoların gelmesi, bu oyuna dair bir daha video gelmesini istiyorsanız kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.